Su mu koysaydık, bir şey mi koysaydık?
Bağırsaklardaki yararlı ve zararlı mikroorganizmaların dengesi vücut sağlığı kadar beyin fonksiyonlarını da etkiliyor. Mikrobiyota dengesinin bozulması, kabızlık, şişkinlik gibi sindirim sorunlarının yanı sıra stres, depresyon ve bilişsel problemleri de beraberinde getirebiliyor.
Ağızdan aldığımız besinler.
Karadeniz Teknik Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Nazlı Nur Aslan Çin, sağlıklı bir beyin için sağlıklı bir bağırsak gerektiğini vurguladı.
Bağırsaklarımız hem nörolojik kontrolü, hem hormonal kontrolü, hem de inflamatuar yolakları kontrol eden bir vagus siniri adını verdiğimiz bir sinire sahip ve de aynı zamanda özellikle bağırsaklarımızdaki besinleri tükettikten sonra oluşan kısa zincirli yağ asitleri ve proteini beslendiğimiz zaman da bundan sentezlenen triptofan yine serotonin üretimini sağlayarak hem bilişsel gelişimde hem de pek çok diğer hastalıkların mekanizmasında önemli role sahiptir.